Herkese merhabalar. Galatasaray haberlerine hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Galatasaray yaklaşık bir aylık bir süreç içerisinde Joao Felix ile ilgilendiğini tüm kamuoyuna duyurmuştu. Ancak Joao Felix e, maaşından ötürü ve e, Atletico Madrid'in bonservisini elli milyon T L'ye çekmesinden ötürü Galatasaray biraz bu transferi askıya almıştı. Ancak e, dünkü habere göre ve Fabrizio Romano'nun açıkladığı bilgilere göre e, Joao Felix şu an Galatasaray için yeşil ışık yakmış durumda arkadaşlar. E, oyuncu e, maaşı şu an yaklaşık on milyon civarında ve Galatasaray bu maaşı yaklaşık beş altı milyon bandına çekmeyi düşünüyor. E, satın alma opsiyonuyla almayı düşünüyor Galatasaray. Yani gelecek seneye bonservisini almayı düşünebilir Galatasaray ve bonservisini elli milyondan arkadaşlar yaklaşık on beş ila yirmi milyon arasına getirmeyi düşünüyor. Ee, bunun için de şu an Galatasaray çalışmalarını yürütüyor ve Erden Timur Joao Felix konusunda gerçekten e, hani işin aslını aslarını çalışmaya ve e, devreye girmeye başlamış durumda arkadaşlar. Joao Felix için Galatasaray gerçekten şu an devrede. E, bunun dışında diğer transferlere gelecek olursak e, Paredes ve Fred konusu hala gündemden düşmüş değil. E, iki isim arasında giden Galatasaray e, iki isimden birisiyle şu an anlaşmış durumda. Ancak e, Galatasaray bu, bu anlaşmayı kesinlikle ve kesinlikle gizli tutmaya çalışıyor. En geç gelecek haftaya e, bu Galatasaray ve Fred konusunda Galatasaray mutlu sona yaklaşacak diye düşünüyorum. E, bunun dışında arkadaşlar Ndombele transferinde Tottenham'ın Ndombele'yi bırakma gibi bir niyeti yok. O yüzden Ndombele transferi bir süreliğine askıya almış durumda. Dediğim gibi arkadaşlar şu an Jo- Joao Felix Galatasaray'a yakın ve satın alma opsiyonuyla almaya çalışan bir Galatasaray var. Ee, maaş durumunu gerçekten dört beş milyon aşağı çekmek istiyorlar ve satın alma opsiyonu kesinlikle ve kesinlikle maddeye ve sözleşmeye eklenecektir arkadaşlar. Ee, bugünlük Galatasaray haberimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.